Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Kova burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Kova burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tılsım şövalyesi, değnek dörtlüsü ve tılsım dokuzlusu var. Tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, kendi bolluğunda, kendi bereketinde biridir. İnsansever ve hayvansever biridir arkadaşlar. Ve hemen burada da e, değnek dörtlüsü gördüğüm için söylüyorum. Burada aynı çatı altında olmak var arkadaşlar. Bir tılsım şövalyesi var. Ya çok geç de olsa karşınıza iyi bir kısmet geliyor bazılarınız için. Bazılarınız için de tılsım şövalyesinin atı geç hareket ettiği için söylüyorum. Geçmişten biri de geliyor olabilir arkadaşlar. Bu ikisinden biri hangisi size uyuyorsa onu alıp kabul edin. Ben her türlü okuyorum. Yani size bir teklif var. Elle tutulur, gözle görünür bir teklif. Evi, barkı, hali vakti yerinde ve siz de bekar birisiniz. Burada bir e, çatı var. Burada bir söz, nişan, evlilik ya da bir beraberlik diyelim arkadaşlar. Bunlardan biri olacak. Evet. Burada da değnek yedilisi, kupa dokuzlusu ve kupa sekizlisi var arkadaşlar. Değnek yedilisinde çabalamak, mücadele etmek var. Şimdi en büyük istek ve dilek kartıdır kupa dokuzlusu. Ve onuncu kupa bu perdenin arkasındadır. Ama buradaki en büyük istek ve dileği nedir diyeceksiniz. Burada verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden biri var. Kalp kırıklığı yaşamış giden kişi, kalbini kırdığı kişinin onu yeniden kabul etmesi. Bunu istiyor. Ben diyor bunun için mücadele edeceğim, çabalayacağım. Çünkü ben senin kalbini kırdım. Sen de bu kupalar ayaktayken e, yani bir düzen var. O düzen böyle kurulu arkadaşlar. Örneğin bir ev var. İçinde ihtiyacınız olabilecek her şey var. Ama o eve elinizin tersiyle iteleyip öyle bir kalp kırıklığı, öyle bir üzüntüyle çıkıyorsunuz ki yüzünüz görmüyor bile. Yani alıp başınızı gidiyorsunuz arkadaşlar ve o da diyor ki benim en büyük istek ve dileğim senin bana geri dönmen. Bunun için çabalayacağım, mücadele edeceğim diyor arkadaşlar. Yapsın tabii arkadaşlar. Kalp kırdıysa düzeltsin değil mi? Kim olursa olsun. Yani burada e, kadın erkek ayrımı yapmıyorum. Kim kimin kalbini kırdıysa onarsın. Üç günlük dünya yani. Neyi paylaşamıyorlar?
Kılıç şövalyesi, kader çarkı ve kılıç sekizlisi arkadaşlar. Şimdi kader çarkı kadersel bir durumdan bahseder. Hep aynı döngünün içinde yer almaktan bahseder ve kader çarkının olduğu yerde gerçekten önemli gelişmeler, önemli değişimler, birçok şey sayabiliriz arkadaşlar. Ne yaşanıyorsa kadersel olarak yaşanması gereken bir durumdan bahsediliyor. Şimdi kendinizi kısıtlı hissettiğiniz bir durum olabilir. Önümü göremiyorum, elim kolum bağlı, nasıl yapacağım dediğiniz bir durumda bir anda bakın karar vereceksiniz, harekete geçeceksiniz ve yapmam gereken neyse onu yapacağım. Burada bir iletişim var, burada bir öfke var, kızgınlık var ve buraya kart çekelim, burası daha net konuşsun, öyle yarım kalmasın. Şimdi bakın kader çarkı gerçekten önemli. Burada kader çarkının üzerine gelen kartımız Kupa Kraliçesi oldu. Kupa Kraliçesi koşulsuz sever arkadaşlar. Ve dünya kartı tılsım ikilisi. Burada devran dönmüş, ilahi adalet çalışmış ve burada da bir sınanma var arkadaşlar. Şimdi parasal yönden kısıtlanacak birinden bahsediyoruz. Burada büyük bir kalp kırıklığı yaşanmış çünkü Kupa Kraliçesi koşulsuz sever. Ve öyle bir aşk, öyle bir sevginin üzerinden geçilmiş ki arkadaşlar, burada ilahi adalet devreye girmiş. Kupa Kraliçesi'nin ahı tutmuş arkadaşlar ve kişi burada kısıtlanmış. Elim kolum bağlı. Hani artık hokkabazlık yapamıyorum. Parayla alakalı durumları belki seçim yaptı. Buradaki kupa kraliçesini geride bıraktı, gözü yaşlı bıraktı. Hiçbir konuşma yapmadan, açıklama yapmadan belki böyle bir şey yaşandı. Çünkü dünya kartı sınanma bazen de tamamlanmadır. Burada kılıç şövalyesi kupa kraliçesinin ne kupa kraliçesine yaptığı yanlışlardan dolayı sınanıyor. İlahi adalet burada çalışıyor parasal açıdan. Bundan sonra sıkıntı yaşayacak bir kişiden, bir kişiyle alakalı ilahi adaletin devreye girdiği gözüküyor arkadaşlar. Burada da bir kılıç kralı, araba kartı ve yıkılan kule var. Şimdi kılıç kralı mantığa geçmiş, kılıcını çekmiş.
İşime yaramayanları keser atarım diyor. Ve yıka yıka gitmiş arkadaşlar. O kadar çok yıkım yapmış ki burada yıkılan kuleyle birçok kişi yıkmış. Üzerinden dozar gibi geçerim, gerekirse ayaklarımın altına alıp ezerim diyecek kadar narsist ve acımasız biri gözüküyor burada arkadaşlar. Ve burada e, bu şekilde hareket etmiş ve çok kişinin çok kişiyi de yıkmış geçmiş arkadaşlar. Şimdi buraya da bir kart seçelim. Çok acımasız biri bu kimse. Böyle biriyle mi karşılaştınız, ne oldunuz? Yani böyle bir şey çıktığına inanamıyorum. Burada kibirli, egolu ve inatçı bir insan arkadaşlar. Uzun bir süredir bu şekilde hareket etmiş, kontrolü kaybetmiş, kontrolsüz bir arkadaşlar. Ve birçok yıkım yaptıktan sonra da burada kupa şövalyesiyle diyor ki yaptığım bütün hataları telafi etmek istiyorum diyor. Telafi etmek istiyorum diyor. Ama zamanında hiçbir şeyi, hiç kimseyi gözü görmemiş birinden bahsediyoruz. Devam edelim. Bakın, kılıç altısı mecburi gidiştir. Kılıç onlusu da büyük acı yaşamak, ağır depresyon yaşamak. Şimdi gidiyorsunuz, mecburen gidiyorsunuz, çok üzüntülüsünüz. Gitmek istemediğiniz bir yere gidiyorsunuz ve orada yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Mecburum, ben mecburum gitmeye. Burada sevdiklerini, belki ailesini geride bırakıp şehirler arası, ülkeler arası bir yere gitmekten bahsediyor. Şimdi ilk gittiğinizde biraz sıkıntı, acı yaşayabilirsiniz. Psikolojinizi bozabilir gittiğiniz yer. Fakat sonrasında bakın size uzanan bu el diyor ki evet biraz sıkıntı yaşayacağım ama sonra hayatım değişecek, çok güzel olacak diyor. Yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. İsteksiz gidiyorsunuz ama gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonu hayırlı. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edip uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.